Herkese selamlar. Bugün Ulanzi'nin LE20 isimli 20 wattlık RGB cep ışığına şöyle bir bakacağız. Bu özellikle hareket halinde bir içerik üreticisiyseniz muhtemelen çok ihtiyacınız olabilecek bir ürün. Çünkü benim bile şuradaki setime baktığınızda bir sürü ufak tefek ışığım var. Dolayısıyla böyle küçük ışıkların her zaman arayışında oluyorum. Dışarıya götürmek için böyle küçük ışıklar arıyorum. Benim özellikle heyecanlandığım bir ürün. Şimdi bu ürün bize neler vaat ediyor? Gelin hep birlikte bakalım. Kutu açılışıyla başlayalım. Gördüğünüz gibi harika tasarlanmış bir kutuyla geliyor. Kutunun arkasında da şurada kameranın üzerine nasıl takabileceğimizi gösteren minik bir grafiğimiz bulunuyor. Şöyle açıyoruz. İlk önce bir sünger katmanımız çıkıyor. Şu süngeri alıyoruz ve ilk önce ışığın kendisini burada görüyoruz. Şu şekilde içindeki ledleri görebilmek mümkün. Burada RGB ledleri, beyaz ve sarı ledleri de görebiliyorsunuz. Şimdilik ışığı şöyle kenara bırakıyorum. Hemen kameranın üzerine bağlamak için kullanabileceğimiz bir cold shoe adaptörünü burada görebiliyoruz. Bunu da ışığın altına bu şekilde takarak kullanabiliyoruz. Şimdilik kenara bırakacağım. Şurada bir parçamız daha var. Bu da yine aşağıdaki adaptör kısmını cold shoe'ya bağlayıp vida yuvasına dönüştürmek için kullanılan bir parça. Bu çok küçük olduğu için şimdilik içine bırakacağım. Kaybolmaması için bir kalite kontrol sertifikası var. Dolayısıyla fabrikadan kalite kontrolü yapılarak çıktığını bize gösteriyor. Bir tane alyan anahtarı, bir tane bir ucu değil iki ucu da Type-C bir minik kablomuz çıkıyor. Bunu ışığı şarj etmek için kullanabiliriz. Bu alyan anahtarını da şu yuvayı ayarlamak için kullanabiliyoruz. Bu adaptörün sıkılığını ayarlamak için bu alyan anahtarını kullanabiliyoruz. Şimdilik bunu da kenara bırakacağım. Ve bir de ışığın üzerine takmak için manyetik bir difüzörümüz bulunuyor. Şu şekilde ışığın üzerine manyetik olarak yapışıyor. Tabii ki bu benim ışığı ilk açışım değil. Bu ışık bana Ulanzi'nin Türkiye distribütörü tarafından denemem için gönderildiğinden dolayı ben daha önce bu kutuyu açtım, bu ışığı kullandım. Birazcık test ettim aslında bu videoyu çekmeden önce ve şimdi de sizlere bu ışıkla alakalı hem izlenimlerimden hem de tecrübelerimden bahsedeceğim. Işık gerçekten oldukça küçük. Şöyle baktığınız zaman 78 mm 78 mm bir yüzey alanı var. Derinliği de 31 mm. En derin tarafından ölçtüğünüzde, yani bataryanın olduğu kısımdan ölçtüğünüzde 31 mm'ye denk geliyor ve şu ışık sadece 185 gram. Dolayısıyla bu ışığı çok kolay bir şekilde kameranızın üzerine, telefonunuzun üzerine, kullandığınız ekipmanların üzerine bağlayabilirsiniz. Sizi çok fazla zorlamayacaktır. Işığın fiziksel özelliklerine geldiğimizde ise şöyle ışığın arkasında bir fan görebiliyorsunuz. Size şöyle yakından göstereyim. Bu fan yardımıyla ışık çok daha uzun süreler boyunca performansını üst noktada tutabiliyor. Dolayısıyla daha rahat bir şekilde aydınlatma yapabiliyor. Işığın çevresine bakmaya devam edelim. Üst tarafa baktığınızda burada fan ızgarasını görebiliyorsunuz. Şuradaki fan ızgarasını ve yanındaki açma kapama butonunu rahat bir şekilde görebilirsiniz. Yan tarafa döndüğümüzde iki tane burada tekerleğimiz var. Bu tekerlekler vasıtasıyla ışığın Renk sıcaklığını ve parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda burada fan için bir ızgara daha bulunuyor. Alt tarafa döndüğümüzde ışığın alt tarafında yine fan ızgaralarını hava almak için görebilirsiniz. Aynı zamanda cold shoe adaptörünü bağlamak için de bir yuvamız burada bulunuyor. Son tarafa döndüğümüzde ise burada bir Type-C portu ışığı şarj etmek için ve yine fan ızgaralarını görebilirsiniz. Dolayısıyla bu ışığa baktığınızda ışık performans açısından her anlamda düşünülmüş, ışığın her tarafından hava alması ve iyi bir şekilde soğutulması planlanmış. Ben ışığı tam şarj edip %100 güçle çalıştırdığımda yaklaşık 30-32 dakika gibi bir süre verdi bana. Sonrasında ışık ısındığı için kapanmadı. Bataryası bittiği için kapandı. Dolayısıyla ışığın bataryasını da tam güçte çalıştırırsanız yarım saat gibi düşünebilirsiniz. Bu tabii ki ortamdan ortama değişebilir. Ortamın sıcaklığına göre, bataryanın o anki ısısına göre değişebilir. Ben iç mekanda ideal sıcaklıklarda yaklaşık 32 dakika gibi bir süre aldım. Dolayısıyla gayet güzel. Işığın bir de içinde 5000 mAh bir bataryası var. Hızlı şarj teknolojisi sayesinde, Power Delivery sayesinde yaklaşık 70 dakikada şarj olabiliyor. Şunu diyecek olabilirsiniz, abi yarım saatte biten bir ışık için 70 dakika şarj olma süresi çok değil mi? Aslında değil. Tam güçte çalıştırmazsanız yarım saatten de fazla kullanabileceğiniz için. Dolayısıyla buradaki denge bence iyi ayarlanmış. Işığın gövdesinde mat plastik bir malzeme kullanılmış. Burada gördüğünüz gibi kötü hissettirmiyor. Çantanıza koyduğunuzda, oraya buraya attığınızda kolay kırılacak bir malzemeye benzemiyor. Dayanıklı hissettiriyor. Aynı zamanda arkada bir tane de küçük ekranımız var. Bunu da ışığı açtığımızda göreceğiz. Hatta şöyle sizin için ışığı açayım. İlk açtığınızda burada Ulanzi yazısını ve hemen arkasından açmak için döndür ifadesini görebiliyorsunuz. Bunun sebebi bu ışık cebinizde, çantanızda yanlışlıkla açılırsa kendi kendine yanıp enerjisini tüketmesin, çok fazla ısınmasın diye yapılmış bir önlem. Işık açıldığı zaman yandaki tekerleklerden birini şöyle çeviriyorsunuz, sanırım şu tarafa, ve zaten yüzüme gelen ışığı görebilirsiniz. Yandan da ışığın yandığını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu bir güvenlik mekanizması. Tekrar kapatıyorum. Şimdi tekrar açacağım. Burada gördüğünüz gibi ışığı açın diyor. Işığı açmak için tekerleği çevirin diyor. Ben şimdi tekrar çeviriyorum. Bakın bir yere kadar geldi. Bir yerden sonra <laughs> ışık açılıyor ve bu güzel bir güvenlik önlemi. Bu ince düşünceler benim hoşuma gidiyor. Işığın üzerinde şöyle baktığınızda 30 tane RGB led görüyorsunuz. Hatta şu kameradan daha rahat gösterebilirim. 30 tane RGB led görüyorsunuz. 24 tane beyaz, 24 tane de sarı led'i burada görebilirsiniz. Bu ledleri tabii ki kendi içinde kombinleyerek, farklı farklı oranlarda çalıştırarak RGB'leri değil de beyazlarla sarıları istediğiniz renk sıcaklığını da elde edebilmeniz mümkün. Bu ışık 2500 ile 9000 Kelvin arası bir renk sıcaklığı üretebiliyor. Ayrıca 20 wattlık güç çıkışı sayesinde de yarım metreden 3200 lüks gibi bir şiddete sahip.
Dolayısıyla kamera üzerinde kullanacaksanız bu ışık sizin için fazlasıyla yeterli olacaktır. Aynı zamanda bu ışığın CRI değerinin 95 artı, yani 95 ve üzeri olduğunu söylemekte fayda var. Işık bence kullanması oldukça eğlenceli. Özellikle beyaz ve sarı renkler arasında tek tekerlekle geçiş yapabilme imkanı. Aynı zamanda parlaklık için de ayrı bir tekerlek bulunması kullanımı oldukça kolaylaştırıyor. Parlaklık tekerleğine bir kere bastığınızda farklı modlara ulaşabiliyorsunuz. RGB modundayım. RGB modunu yine üstteki tekerlekle Hue değerini değiştirebiliyorum. Üstteki tekerleğe bir kere basıp alt satıra geçip buradaki değerleri tekrar değiştirebiliyorum. Yine parlaklık için alttaki tekerleği kullanabilirim. Alttaki tekerleğe bir kere daha bastığımda asıl eğlencenin başladığını söyleyebiliriz. Buna bir kere daha bastığımda artık RGB modlara ulaşabiliyoruz. Alttaki tekerlekle RGB modların parlaklığını değiştirebiliyorken üstteki tekerlekle modlar arasında geçiş yapabiliyorum. Burada yaklaşık 20 tane modumuz var. Hatta şöyle bakıyorum, tam 20 tane modumuz varmış. Hem polis arabası, hem ambulans, hem itfaiye. Bu diğer RGB ışıklarda gördüğünüz özelliklerin hepsi burada da bulunuyor. Dolayısıyla bu ışığı sadece kendinizi aydınlatmak için, ana objeyi aydınlatmak için değil, arka planda bir dekor malzemesi olarak da kullanmak oldukça kolaylaşıyor. Ayrıca bu efektlerin faydalı olabileceği bir noktada sosyal medya içerikleri. TikTok ve Instagram'da daha böyle hızlı içerik üretiyorsanız büyük ışıklar kurup büyük prodüksiyonlar yapmak yerine böyle küçük ışıklarla işinizi çok daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Peki bu ışıkta sevdiğim özellikler neler? Hızlıca bunlardan bahsedeyim. Ben ışığı yaklaşık bir haftadır kullanıyorum ve bu bir haftalık kullanımımın sonunda bu ışığın kolay taşınmasının bence çok büyük bir artı olduğu ortada. Ben bu ışığı geçen hafta Samsung'un beni çağırdığı bu Galaxy S25 Edge etkinliğine götürdüm. Çünkü gerçekten çantanın bir köşesine atıp hiç korkmadan taşıyabileceğiniz bir ışıktı. Oradaki performansı beni gerçekten şaşırttı. Çünkü ben yanımda bir ışık daha götürmüştüm. Bundan biraz daha büyük. Fakat o ışığı neredeyse hiç çıkarmadım bile. Işık özellikle telefonu aydınlatırken, telefonu kameraya yakın tuttuğum anlarda telefonu aydınlatırken benim için çok yeterli oldu. Üzerindeki difüzör yardımıyla ihtiyacım olan o yumuşak ışığı da elde edebildim. Dolayısıyla bu tür çekimlere giderken çantamdan çıkarmayacağım bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Eğer siz de böyle küçük ürünler çekiyorsanız, telefon gibi, saat gibi daha böyle minik ürünler çekiyorsanız bu ışığa bir bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi gerçekten taşıması çok kolay ve performansı sizi hiçbir şekilde mutsuz etmiyor. Bunun dışında sevmediğim özelliklerine gelecek olursak da aslında bataryasının bir tık daha uzun olmasını isteyebilirdim. Çünkü ben bu ışığı sadece 2 tane çekimde kullandım ve sizin de az önce gördüğünüz gibi bataryası bitmek üzereydi. Daha da uzun çekimler yapmak istediğimde batarya birazcık yetersiz gelebilir ama çok büyük bir sorun mu? Aslında hayır değil. Çünkü harici olarak besleyip yine bunun üstesinden gelebilirim. Ama yine de daha uzun olmasını ister miydim? Tabii ki. Neden istemeyeyim? Ayrıca negatif bir özellik olarak söylemeyeyim ama dikkat etmenizde fayda var. Özellikle yüksek parlaklıkta bu ışığı çalıştırıyorsanız fan birazcık sesli çalışabiliyor. Çünkü ışık küçük olduğu için, aynı zamanda fan da ışığa göre küçük olduğu için bu fan bu ışıktan ısıyı uzaklaştırabilmek için biraz fazla çalışıyor. Eğer çok yüksek parlaklıkta kullanırsanız.
Dolayısıyla sessiz ortamlarda bu fanı duyabiliyorsunuz ama kamera üzerinde kullanıyorsanız, özellikle kendinizi çekiyorsanız zaten fan size ters tarafta kaldığı için mikrofonunuza çoğu zaman ses gelmiyor. Bunu da söylemekte fayda var. Bu bir eksi ya da artı olarak söyleyebileceğim bir şey değil. Fakat dikkat etmeniz gereken bir durum. Evet, özetlemek gerekirse ben bu ışığı beğendim ve bunu sırf Ulanzi bana bu ışığı gönderdiği için söylemiyorum. Benim son zamanlarda kullandığım en iyi taşınabilir ışık olduğunu söyleyebilirim. Hatta şöyle bırakayım, şöyle masada da durmaya devam etsin. Eğer siz de bu ışığı satın almak istiyorsanız hemen açıklamalara link bırakıyorum. Bu ışığı satın alırken de sepette merdoglan10 kodunu kullanırsanız bu ışık üzerinde %10 indirimi elde edebileceksiniz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Umuyorum buraya kadar izledikleriniz bu ışık hakkında sizin için faydalı olmuştur. Eğer olduysa videoya bir beğeni bırakmayı ve henüz kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Işıkla alakalı yorumlarınızı da aşağıda belirtebilirsiniz. Bunun üzerine ayrıca konuşuruz diyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.